Bugün bayağı çalıştım. Mutlaka Hades'le aramızda büyük bir fark oluşmuştur. Bakalım. Olamaz. Bu kadar fark nasıl olur? İnsanlar çıldırmış gibi kötülük yapıyor. Ama Hades tek başına bu kadar kötülük yaptıramaz. Bu işin içinde kesin bir şey var. Vay uyanık. Kendini kopyalamış. Bir tanesi çok azmış gibi beş tane yapmış. Hades, gel buraya kaç. Ne bunlar?
Aa, bunlar şey Selena. Ben kendimi kopyaladım. <laughs> Ütopya'da sıkılmayayım diye halay çekmek için. <laughs> Kopyalarım çok tatlılar değil mi bak?
Saçmalama. Bu gördüklerimi Honos'a anlatmamı ister misin?
Yok, yapma, <laughs> gerek yok.
Peki, o zaman yaptığın kötülükleri temizle. Buyur.
<laughs> Peki tabii. E, yeterli mi?
Hepsini.
Ta- tamam peki. Ah, tamam.
Aferin.
Hep sizin yüzünüzden. Of.